Erdal Artukoğlu ben. X Real Estate Global Başkanıyım. X Real Estate bilinmeyen gayrimenkul anlamına geliyor. İstihdama ihtiyacı olan bir sektördeyiz şu anda. Bu sektöre fark yaratacağınızı düşünüyorum ve sizi gayrimenkul sektörüne davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Beni dinleyeceğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. X Real Estate Türkiye Global firmasında rekrutör olarak görev yapıyorum. Bugün de sizlere hem markamız hakkında hem de avantajlarımız, gayrimenkul danışmanlığı nedir, ne gibi kazançlar elde edebilirsiniz sektörde, onunla ilgili bir sunum yapmak istiyorum. Gelin gayrimenkul dünyasında başarıya birlikte adım atalım.